Çatılar uçtu.
Çatı kalktı işte, gördüğünüz gibi çatı kalktı, çatı çatı. Çatı kalktı. Of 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 of.
Elektrik telleri koptu. Fırtına hayatı felç etti.
Böyle bir fırtına yok, böyle bir fırtına yok.
Görüntüler Yozgat'ta kayda geçti. Akşamüstü yağmurla birlikte şiddetli rüzgar etkisini gösterdi. Bir binanın çatısı böyle uçtu. Çatıdan uçan parçalar metrelerce öteye savruldu. İki araba hasar gördü. Fırtına bir caminin minaresine de zarar verdi. Yağmurla birlikte kısa devre yapan elektrik telleri korkuttu. Fırtına Elazığ'da da etkiliydi. Bir minibüsün üstüne ağaç devrildi.
Ağaç devrilince bu sefer yolcuları kurtarabilmem için biraz gaz verdim, kurtardım. Ama aracımda maddi hasar var şu anda.
Bir yaya rüzgarın devirdiği tabeladan kaçamadı, yaralandı. Ardahan'da ise sağanak ve eriyen karlar sel getirdi. Derindere ve Bağdeşen köylerinde dereler taştı, tarım arazileri ve bahçeler su altında kaldı. Evleri su bastı.